6 Mayıs günü, 6 Mayıs Hıdrellez. Hepimizin yüreğinin kıpır kıpır olduğu, baharın müjdecisi olan bir gün. O gün başka bir gündü. O gün sabah kalktım, Karşıyaka mezarlığına gittim. 3 fidanımız orada yatıyordu. 3 fidanımızın mezarına üçer ayrı karanfil bıraktım. Onlar tam bağımsız Türkiye için mücadele ediyorlardı. Tıpkı bizim gibi. Onlar emperyalizme karşılardı. Tıpkı bizim gibi. Onlar inançları uğruna yaşamlarını feda etmekten çekinmiyorlardı. Tıpkı bizim gibi. Onlar özgürlükleri savunuyorlardı. Tıpkı bizim gibi. Onlar dar ağacına giderken bile düşüncelerinden asla ödün vermediler. Dimdik, onurlu bir insan gibi gittiler. François Hollande 21. yüzyılda Avrupa Birliği'ne de önemli katkılar verecektir. Düşünsel olarak da önemli katkılar verecektir. Umuyorum ve diliyorum. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girişinde öncülüğü Fransa yapacaktır. Buna da yürekten inanıyorum. Çünkü eğer Avrupa değişmek istiyorsa, Avrupa güçlü olmak istiyorsa, Avrupa gerçekten dünyada önemli bir konuma gelmek istiyorsa bu Türkiye'siz olmaz. Türkiye'yi Avrupa Birliği kucaklamak zorundadır. Bu Türkiye istediği için değil. Avrupa ve dünya ölçeğinde eğer siz dünyaya bakıp söz sahibi olmak istiyorsanız güçlü, dirençli, kararlı, aktif olan bir Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne almak zorundasınız. Hiç kimseyi ötekileştirmeyeceğini söyledi. Ayrışmaya izin vermeyeceğini söyledi. Herkesi kucaklayacağını söyledi. O konuşmanın bazı politikacıların kulağına küpe olmasını isterim. Söylemiyle eylemi tutarlı mıdır değil midir hep beraber göreceğiz.
Eşitlik isteyenler, özgürlük isteyenler, özgürce yaşamak, özgürce yazmak isteyenler, özgürce haber yapmak isteyenler, onların çatısı bellidir. Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Bu çatı Mevlana'nın çatısıdır. Bu çatı Yunusların çatısıdır. Yüreğinde insan sevgisi olan herkesi bu çatının altına bekliyorum ben. Baskıdan mı yıldın? Okulda çocuklarına süt mü verdiler? Çocuğunuz mu zehirlendi? Hesap mı sormak istiyorsanız? Çatısı bellidir. Cumhuriyet Halk Partisi'dir o çatı. Hiç kimse şu gerçeği görmezlikten gelemez. Artık bilinmelidir ki değişimin önünde hiçbir güç duramaz. Eğer dünya değişmek istiyorsa, insanımız değişmek istiyorsa, değişimi yakalamak istiyorsa, yeter artık bu düzenden bıktım, daha özgürce konuşacağım bir düzen istiyorsa, o değişimin önünde kimse duramaz. Hiçbir zalimin iktidarı sürekli olmamıştır. Onun için güzel bir sözümüz var. Derler ki zalime zulmün artsın derler. Bir an önce gitsin diye. Hep beraber mücadele edeceğiz. Cumhuriyet Halk Partilerinin dokularında direnme ruhu vardır. Baskıya karşı direneceğiz. Taksici esnafıma sesleniyorum. Recep Tayyip Erdoğan'a güvenmekten vazgeçin. İnandırıcılığı olmayan bir politikacıya güvenmekten vazgeçin. Size yalan söyleyen bir politikacıya güvenmekten vazgeçin artık. Korsan taksi uygulaması öteden beri var. AKP bunu zaten biliyor. Bilmemesi mümkün değil. Ama önlem almıyor. Belediye başkanı sizde. Emniyet müdürü emrinde. Vali emrinde. Parlamentoya getir bir yasa teklifi varsa onu da hep beraber çıkaralım. Biz de destek verelim. Hayır, yapamaz. Yolsuzluktan beslenen bir parti vatandaşın sorunuyla ilgilenemez arkadaşlar. Artık bu gerçeği kamyon şoförü de bilsin, esnaf da bilsin, çiftçi de bilsin, taksi şoförü de bilsin, herkes bilsin. Bu memleketin imamları da bilsin, bu memleketin öğretmenleri de bilsin. Yolsuzluktan beslenen bir siyasal parti ülkenin sorunlarına çözüm üretemez. Kendisi sorundur zaten.
Ama taksici esnafına, özellikle İstanbul'daki esnafa ben Anakent Belediye Başkanlığı adaylığı sırasında da söz vermiştim. Şimdi de aynı sözü veriyorum. Getirin Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara, bakın bakalım İstanbul'da korsan taksi olur mu olmaz mı? Hep beraber göreceğiz. Bitireceğim onu. Biz darbe temizliği için bir demokrasi paketi hazırladık. Darbelere karşıyız ya. Bize önce dediler ki, efendim sizin söyleminiz sadece lafta, siz kanun teklifi bile veremezsiniz. Her konuda kanun teklifi verdik. Şu konuda veremezsiniz, o konuda da verdik. Şimdi söylüyorum. Arkadaşlar, siz darbelere karşı mısınız? Karşıyız diyorlar. O zaman gelin darbelerin getirdiği yasaları demokratik anlayışla, evrensel hukukun öngördüğü anlayışla buyurun hep beraber değiştirelim. Bunu haftalardır söylüyorum. Medya mensubu arkadaşlarıma söylüyorum. Sayın Başbakan'ın uçağına binenlere söylüyorum. Bir sorun ya. Darbe hukukunu temizleyelim diyorlar. Siz de var mısınız yok musunuz? Niye darbe hukukunu temizlemiyorsunuz? Totaliter darbenin getirdiği hukuk kirliliğini ortadan kaldırmak bizim görevimiz değil mi? Milletvekillerinin görevi değil mi? Siyasi partilerin görevi değil mi? Darbe hukukunu kaldırmıyorsun. Darbe hukukunun arkasına saklanıyorsun. Çıkıyorsun bir de darbe edebiyatı yapıyorsun. Yemezler senin darbe edebiyatını. Çık adam gibi de ki Kılıçdaroğlu seni destekliyorum, hepsini değiştireceğiz. Anayasayı değiştireceğiz, güzel. Peki darbe hukukunu yanaşmıyorlar. Darbe hukukunu değiştirmeye yanaşmayanlar darbenin ortaklarıdır. O suçun ortaklarıdır. Açıkça söylüyorum. Gelin değiştirelim. Gücümüz var. Yetkimiz de var. Parlamentonun iradesi de var. Meydanlarda konuştuk, o da var. Ama yanaşmıyorlar, değiştirmiyorlar. Değerli arkadaşlar, darbe yasaları namuslu topluma karşı yöneltilen bir silah gibidir. Baskı rejimini çünkü darbe yasaları getirir. O silahı eskiden darbeciler elinde tutuyordu. Şimdi o silahı AKP elinde tutuyor. Ve ben o basın toplantı, eğer bir insanın darbe hukukuyla sorunu yoksa o insanın demokrasiyle sorunu var demektir. Darbe hukukuyla bunların bir sorunu yok. O zaman demokrasiyle bir sorunları var.
Darbe hukukunu değiştirelim. Totaliter rejimin akademik çocuğu var, YÖK. Kaldıralım. Niyetleri var mı? Niyetleri yok. Siyasi partiler yasasını değiştirelim. Niyetleri var mı? Niyetleri yok. Seçim kanunu değiştirelim. Niyetleri var mı? Niyetleri yok. Yargıyı bağımsız kılalım. Siyasi otoritenin emrine vermeyelim. Niyetleri var mı? Niyetleri yok. Çünkü darbe hukukundan besleniyorlar. Baskıları da oradan geliyor zaten. Gazetecileri hapiste. 6 diyorlardı. Neyse birisi açıklama yapmış. 92 gazeteci hapiste diye. Bir ülkenin eğer demokrasi olarak adlandırılacaksa bu durum, o ülkenin demokrasinin yüz karasıdır 92 gazetecinin hapiste olması.